Ax kare artı bx artı c eşittir 0 ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin genel hali. Bunu çözerken delta eşittir b kare eksi 4ac ile deltasını buluyoruz. Daha sonra eksi ve eksi artı kök içinde delta bölü 2a formülü ile de köklerini buluyoruz. Aslında bu formülleri kullanmak zorunda değiliz. Tek bilmemiz gereken parantez kare açılımı, hatta aklımızda kalmadığı takdirde bunu yan yana çarparak kendimiz de bulabiliriz. Ortaokuldan beri öğretilen bu formülle birincinin karesi, çarpımların iki katı ve ikincinin karesi şeklinde açılıma sahip. Çarpımların iki katı eksi ise eksi, artı ise artı oluyor. Tam kareye çevirerek ikinci dereceden denklemi çözdüğümüzde delta küçük sıfır durumunu da çözebiliyoruz. Yani delta'nın durumu bizim için önemli değil. Her durumda denklemi çözebiliriz. X kare artı 6x eksi 1 eşittir 0 denklemini çözelim. A yerine x gelmiş. A kare x kare. Bakın buradaki a'da duruyor. B var ve 2 var. Ve b kare gerekecek bize. Demek ki şu katsayıyı ben 2'ye bölersem b'yi bulmuş olurum. 6'yı 2'ye böldüğümde kaç elde ediyoruz? 3. Demek ki buraya ben 3'ün karesini eklediğimde bunu tam kareye çevirmiş oluyorum. O halde şu eksi 1 karşıya atalım artı 1 olarak ve iki tarafa 3'ün karesini ekleyelim. Sol taraf x kare artı 6x artı 9 oldu. Sağ tarafta sola 9 ekledik. Sağa da eklememiz lazım. 1, 9 daha 10 oldu. Şimdi sol taraf şurası artı olduğu için burada da arası artı oluyor. X artı 3'ün karesi oldu. Birincinin karesi çarpımların iki katı ikincinin karesi. Sağ tarafta 10. Şimdi iki tarafında karekökünü alalım. Karekökünü aldığımızda bakın bu kare gidecek. X artı 3. Sağ tarafta da eksi artı kök 10 gelecek. 3'ü de karşıya atarsak eksi 3 eksi artı kök 10 olarak kökleri bulmuş oluruz. Yukarıdaki formülleri kullanmadan x1 buradan, x2 ise şeklinde bulunur. X kare artı x artı 1 eşittir 0 denklemini çözelim. Yine x'in katsayısının yarısına bakıyorum. X'in katsayısının yarısı 1 bölü 2. O halde formüldeki b 1 bölü 2. Yani 1 bölü 2'nin karesini eklemem lazım. Burada olması lazım. 1'i karşıya atıyorum. Eksi 1 olarak 1 bölü 2'nin karesini ekliyorum. Yani 1 bölü 4'ü ekliyorum sol tarafa. Sağ tarafa da 1 bölü 4'ü ekliyorum. Artık bakın burası x artı 1 bölü 2'nin karesi oldu.
Birincinin karesi çarpımların iki katı x, ikincinin karesi 1 bölü 4. 4 kere eksi 1 eksi 4 artı 1 eksi 3 bölü 4 oldu. Reel sayılarda tabii ki bir sayının karesi negatif olamaz. Dolayısıyla buradan karmaşık kökler gelmesi gerekiyor. Yani delta küçük 0 durumu var ama yine bu yöntemle rahatlıkla çözebiliyoruz. İki tarafın karekökünü alıyorum. İki tarafın karekökünü aldığımda sol taraf x artı 1 bölü 2, sağ taraf ise kök içinde eksi 3 bölü 4. Bunu ben eksi 1 çarpı 3 bölü 4 olarak yazabilirim. Kök içinde eksi 1'in de i olduğunu biliyoruz. İ çarpı kök 3 bölü 2. 1 bölü 2'yi de karşıya atarsak, tabii karekök aldığımızda buraya eksi artı geldi. Unutmayalım. Şurada eksi artı var. 1 bölü 2 de karşıya attığımızda eksi 1 bölü 2 olarak geçecek. Eksi 1 bölü 2 eksi artı i kök 3 bölü 2 olarak köklerimizi bulabiliriz. X1 eksi 1 bölü 2 eksi i kök 3 bölü 2, x2 eksi 1 bölü 2 artı i kök 3 bölü 2 olarak bulunur. Bu denklemi çözelim. X'in katsayısı eksi 10, yarısı 5. İşaret eksi olduğu için farkın karesi olacak. O halde bana buraya 5'in karesi lazım. Yani 25 lazım. 25 olması için her iki tarafa 15 ekleyelim. Artı 15. Bu da gitsin. Burası 25 olsun. Şimdi bakın x kare eksi 10x artı 25 nedir? X eksi 5'in karesidir. Sağ tarafta 15 oldu. Karekök alıyoruz. Karekök aldığımızda sol taraf x eksi 5, sağ taraf eksi artı kök 15, eksi 5'i de karşıya atarsak iki tane x'imiz bu sefer tek seferde yazıp bırakalım. 5 eksi artı kök 15 şeklinde bulunur. Peki x karenin başında 1 olmazsa ne yapacağız? Komple denklemi 2'ye bölebiliriz. Bölelim. Bu durumda x kare eksi 3x artı 3 bölü 2 olur. Onu da karşıya atıyorum. Eksi 3 bölü 2 olarak. Şimdi bakın bunun yarısı 3 bölü 2, yani 3 bölü 2'nin karesi gerekiyor. X kare eksi 3x artı 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4. Sola ekledim. 9 bölü 4 sağa ekledim. Bunun da iki katını alırsak paylar eşitlensin diye 6 bölü 4, yani sağ taraf 3 bölü 4 yaptı. Artık sol taraf x eksi 3 bölü 2'nin karesi oldu. Birincinin karesi çarpımların iki katı, ikincinin karesi. Sağ tarafta da 3 bölü 4 var. İki tarafında karekökünü alıyorum. Sol taraf x eksi 3 bölü 2, sağ tarafta eksi artı kök 3 bölü 2, eksi 3 bölü 2'yi de karşıya atarsak 2x değerimiz 3 bölü 2 eksi artı kök 3 bölü 2 olarak bulunabilir.